Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birçok ligin sonuna yaklaştık. Bu sezonun ilk şampiyonları Hollanda'da Ajax olurken İtalya Ligi'nde Juventus'un serisine son veren Inter 10 yıl aradan sonra şampiyonluğunu ilan etti. Romelu Lukaku inanılmaz bir sezon geçirerek adeta takımını sırtladı. Adı Chelsea'yle anılan Lukaku açıklamalarda bulundu. Inter'de oynamaktan gurur duyuyorum ve bu kulübe karşı özel hisler besliyorum, dedi. Lukaku şu an Inter'den ayrılmayı düşünmüyor. Watford eski oyuncusu Ashley Young'ı takıma getirmek için görüşmelere başladı. Inter Young'a yeni bir sözleşme teklifi etmezse bu transferin tamamlanması bekleniyor. Calcio Mercato'nun haberine göre Inter ve Juventus Puig'i transfer etmek istiyor. Puig Barcelona'da bu sezon orta sahadaki doluluk yüzünden forma şansı bulamadı. Ayrıca Puig ayrılmaya sıcak bakıyor. Bu sezon defanstaki sıkıntılar yüzünden bir türlü istediği skorları alamayan Everton bu yaz Merih Demiral'la görüşmeyi planlıyor. Juventus daha önceden Merih'i satmaya sıcak bakmasa da şu an Merih için 30 milyon euro istiyor. Ayrıca Juventus'un bir diğer stoperi De Ligt için Chelsea ve United'da teklif yapmayı düşünüyor. Juventus'un gelecek sezon Şampiyonlar Ligi biletini alması gerekiyor. Çünkü birçok oyuncu eğer Juventus Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse takımdan ayrılmayı düşünüyor. Milan geçtiğimiz günlerde milli futbolcumuz Orkun Kökçü'nün menajeriyle görüşme yaptı. Feyenoord finansal sıkıntılar yaşadığı için önemli oyuncularını satarak bu durumdan kurtulmayı düşünüyor. Chelsea hem forvetteki bolluktan kurtulmak hem de yeni transfer edeceği oyunculara kaynak oluşturmak için Tammy Abraham'ı satmaya karar verdi. Chelsea Abraham için 40 milyon euro istiyor. Abraham'la şu an Milan ve birkaç İngiliz kulübü ilgileniyor. Milan da Juventus'la aynı şeyleri yaşıyor. Donnarumma Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı düşündüğü için ve istediği maaşı Milan'ın vermemesinden dolayı ayrılmaya karar verdi. Chelsea bu fırsatı kaçırmayıp Donnarumma'yı bedelsiz bir şekilde kadrosuna katmayı düşünüyor. Sporting Lisbon'un Nuno Mendes için talep ettiği rakamı fazla bulan Leicester City, Castagne'den sonra bir diğer Atalantalı sol bek Robin Gosens'i 20 milyon euroya kadrosuna katmayı hedefliyor. Mohamed Salah Liverpool'daki geleceği hakkında konuştu. Kimse yeni sözleşme hakkında konuşmuyor. Hiçbir şeyden emin olamıyorum. Kulüpte hiç kimse bir şeyden bahsetmiyor, dedi. Daily Mail'in haberine göre Salah takımdan ayrılırsa Liverpool Sancho'yu kadrosuna katmayı düşünüyor. Borussia Dortmund Sancho için istediği fiyatı 120 milyon eurolardan 80 milyon euroya kadar düşürdü. Bild'in haberine göre Florian Neuhaus Liverpool'a gitmeye karar verdi. Liverpool da onu istiyor. Ayrıca Neuhaus'un 35 milyon euroluk serbest kalma bedeli Liverpool'un onu transfer etmesini kolaylaştıracak. Roma, Jose Mourinho'nun gelecek sezondan itibaren takımın başında olacağını açıkladı. Ajax eski oyuncusu Davinson Sanchez'e teklif yapacak. Ancak mümkünse Sanchez'i kiralamaya çalışacaklar. Everton, Philippe Coutinho için Barcelona'ya 35 milyon euroluk bir teklif yapacak.
Coutinho'dan kurtulmayı hedefleyen Barcelona'nın bu teklifi kabul etmesi bekleniyor. Yavaş yavaş bütün takımların isteği haline gelen Agüero'yu şimdi de Everton istiyor. Fakat aynı Leeds'te olduğu gibi bu takımlara transfer olma ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünüyor. Manchester City, Jack Grealish, Haaland gibi isimleri transfer etmek için Sterling'i satmak istiyor. Pep Guardiola Sterling'in satışına onay verdi. Manchester City, Sterling'in fiyatını 80 milyon euro olarak belirledi. Nathan Ake daha bu sezon transfer olmasına rağmen City'den ayrılmayı düşünüyor. Ake, John Stones, Laporte, Ruben Dias gibi isimlerin gerisinde kaldı ve sezonun çoğunu sakat geçirdi. Ayrılması en doğru karar. Bu City'de forma şansı bulamaz. Manchester United'da son dönemde inanılmaz bir performans sergileyen Cavani'nin durumu hala netleşmedi. Sezon sonuna kadar da böyle olması bekleniyor. Manchester United Cavani'yi tutamazsa Everton'ın forveti Calvert-Lewin'e transfer teklifi yapacak. Fakat Everton istediği 80 milyon euroyu indirmezse United bu transferden vazgeçecek. Dani Ceballos Arsenal'den ayrılmaya karar verdi. Oyuncu sezon sonunda kulübü Real Madrid'e geri dönecek. Ceballos'la Atletico Madrid ve Real Betis ilgileniyor. Ceballos eski takımı Real Betis'e dönmeye sıcak bakıyor. Arsenal Bissouma transferini bitirmeye yakın. Brighton'la 30 milyon euroya anlaşıldı. Oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Paris Saint-Germain ısrarla Messi'yi transfer etmeye çalışıyor. 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulundular. Fakat Messi'nin artık Barcelona'dan ayrılma ihtimali neredeyse kalmadı. Barcelona genç stoperi Mingueza'nın sözleşmesini 2023 yılına kadar uzattı. Mingueza'nın serbest kalma bedeli 100 milyon euro olarak belirlendi. Real Madrid Benzema'nın yanına Andre Silva'yı transfer etmek istiyor. Real Madrid Andre Silva için Frankfurt'a döndükten sonra iyi bir performans sergileyen Jovic'i yapacağı teklifte kullanacak. Real Madrid'in daha önceden yaptığı sözleşme teklifini reddeden Vasquez yeni sözleşme teklifini kabul etti. Milan Vasquez'e teklif yaptı. Son kararı Vasquez verecek. Real Madrid, Manchester United ve Chelsea'nin ardından Jules Koundé'yi isteyen kulüpler arasına girdi. Ramos veya Varane takımdan ayrılırsa Koundé adaylardan biri. Diğer aday ise Paris Saint-Germain'in stoperi Marquinhos. Real Madrid Marquinhos'u 65 milyon euroya kadrosunu katabileceğini düşünüyor. Borussia Dortmund'un tecrübeli sağ beki Lukas Piszczek sezon sonunda profesyonel futbol kariyerini noktalamaya karar verdi. Defans bölgesinde yaşadığı sıkıntılardan kurtulmak isteyen Borussia Dortmund, Ben White'ı transfer etmek istiyor. Brighton genç stoperi için 30 milyon euro istiyor. Borussia Dortmund, Roman Bürki ile yollarını ayırdıktan sonra kaleci transferi yapacak. Adaylar Bundesliga liginden birkaç kaleci ve Nübel.
David Alaba'dan sonra Javi Martinez de 9 yıldır formasını giydiği Bayern Münih'ten sezon sonunda ayrılacağını açıkladı. Bayer Leverkusen genç yıldızı Florian Wirtz'in sözleşmesini 2026 yılına kadar uzatıldığını açıkladı. Ersin Destanoğlu'nu Fransa Ligi'nden Lyon ve Nice izliyor. İki takım da Ersin için teklif yapacak. Salih Uçan Kasımpaşa maçında sakatlanarak oyundan çıktı. Alanyaspor Salih'i kalan maçlarda riske etmemek için oynatmayacak. Salih Euro 2020'de oynamayı hedefliyor. Beşiktaş, Aboubakar ve Gökhan Töre'nin sözleşmesini uzatmak için görüşmelere başladı. Beşiktaş bu sezon inanılmaz bir performans sergileyen Cyle Larin'in fiyatını 20 milyon euro olarak belirledi. Trabzonspor, Uğurcan Çakır'ı takip eden takımlardan 20-25 milyon euro arası bir para istiyor. Ayrıca Uğurcan'ın ayrılması halinde adaylar belirlendi. Trabzonspor, Göztepe'nin kalecisi İrfan Can'ı düşünüyorken Abdullah Avcı kalede Mert Günok'u görmek istiyor. Trabzonspor daha önceden anlaşmaya vardığı Fode Koita ve Bruno Peres'le ön sözleşme imzaladı. Al Hilal, Marega ile yıllığı 5 milyon eurodan 3 yıllık sözleşme konusunda anlaştı. Marega sağlık kontrolünden geçmek için Arabistan'a gidecek. Fenerbahçe Burak Yılmaz transferini yalanlasa da bu transfer büyük oranda tamamlandı. Fakat daha önceden yaşanmış olaylar bu transferin gerçekleşmesini zorlaştırıyor. Galatasaray, Liverpool'da neredeyse hiç forma şansı bulamayan Kostas Tsimikas'ı kiralamak istiyor. Tsimikas daha fazla oynayabileceği bir takıma gitmeyi düşünüyor. Uzun süredir Galatasaray'la adı anılan Suat Serdar, Instagram üzerinden Galatasaray'ı takibe aldı. Schalke küme düştüğü için Suat Serdar'ın takımdan ayrılması bekleniyor.
Let the darkness take control.